Abi ne sıkıntı yaşayacağız ya. Allah'ın çikolatasının üstüne çikolata koyuyoruz.
Bak.
Bence bugünün sonunda buradan bir kişi sağ çıkacak. Bana yeteneksiz mi demek istiyorsun?
Yok, alakası yok.
İzleyicilerimiz bunu yapamayacaklar mı demek istiyorsun sen?
Onlar yaparlar. Demiyorum.
Onlar yapar, ben yapamam mı demek istiyorsun?
<laughs> Aman.
Baştan söyleseydin ya o zaman ya. Sen beni benim kanalımda rezil etmeye çalışıyorsun. Vallahi biz anladık olayı. Dövecek sonra beni. <laughs> Herkese merhaba Orkun. Bugün fevkalade bir videoyla karşınızdayız. Yanımda Diyarbakır'dan çok tatlı bir konuğum var. Hataysandikici kanalının sahibi Eser abi, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın Orkun.
Bugün Eser'le birlikte ne yapacağız abi? Çakma kola yapacağız, çakma cips yapacağız, çakma jelibon yapacağız, bir de çakma kinder yumurta yapacağız. Bunların hepsini evde kendi imkanlarımızla yapacağız ve sen zaten normalde kanalında bunları yapıyorsun.
Yaptım, evet.
Tatları, tipleri çok yakın oluyor.
Evet.
Çok merak ediyorum yani normalde böyle hani kocaman fabrikalarda yapılan böyle inanılmaz gizli tarifleri olan şeyleri biz kendimiz yapacağız ve bayağı da benzeyecek.
Kendi imkanımızla.
Siz de bu videoyu izleyip evinizde yapabileceksiniz. Evet abi, neyle başlıyoruz, neler yapıyoruz şimdi?
Şimdi çakma sürpriz yumurtayla başlayacağız.
Tamam.
Çok lezzetli, bomba bir tarif olacak yine.
Tamam abi.
<laughs> Bir tane streç filmimiz var. Şöyle yumurtayı tutuyoruz. Streç filme şöyle bir sarıyoruz. Şöyle bir çeviriyoruz bunu. İstiyorsan Orkun sen kesebilirsin.
Keseyim
Elimi kesmeden. <laughs> Evet.
he.
Şu bize yol gösterecek. Şu çok önemli. Şu çıkıntıyı yapmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle tutalım bunu, bir kenara alalım. Şöyle 6 tane yumurtamız var. 2 tanesinden bir tane sürpriz yumurta çıkarmış olacağız. Çok da keyifli bence bunu yapması. Bilmiyorum. Özellikle bu tarz lezzetleri, o dışarıda yapılan lezzetleri yaparken çok keyif alıyorum.
Abi ben ilk defa böyle bir şey deniyorum. Çok da merak ediyorum. Böyle değil mi?
Aynen öyle.
Benim biraz saçma sapan oldu tabii.
Ama biraz tabii şuranın böyle pürüzsüz olması gerekiyor.
Ne demek istiyorsun sen bana?
Yani böyle...
Pürüzlü mü demek istiyorsun sen bana? Ben pürüzlü bir insan mıyım? Ne diyorsun abi sen bana?
Şu arka taraf önemli değil aslında. Şu an bak çok güzel oldu bence.
Vallahi ben nasıl şu Kinder sürprize dönüşecek? Çok merak ediyorum ama yani.
Süper. 6 tanesini yaptık. Burada yapmamız gereken tek bir şey var. Bunların o dış kısmına, şu özellikle o pürüzsüz kısmına sıvı yağ ekleyeceğiz.
Ayçiçek yağı mı kullanıyoruz burada?
Ayçiçek yağı. Dış kısmını çikolata kaplayacağız ya.
Evet.
Rahat bir şekilde çıkarabilmek için. Yağladık. Şimdi bunları hızlıca bir dolaba atalım. Biz de bu arada çikolatalarımızı benmari usulü eritmeye geçebiliriz.
Tamam.
Benmari usulü eritme olayını bilmiyorum.
Tamam.
Daha önce duydun mu?
Evet, ben de acılı çikolata yaparken ben de benmari erittim bak.
Öyle mi?
Bilmeyenleriniz tabii.
<laughs> Şunu da bir açalım istersen.
Açalım hocam.
Suyumuz da bir ısınsın.
Bak tam sabah programları gibi ben de beklerken, suyumuzun kaynamasını beklerken hemen kolayca bir deli şapkası yaptım kendime. Evet. Siz de evde böyle beklerken kettle'ın kaynamasını kendinize deli şapkaları yapabilirsiniz. Yakıştı mı abi?
Süper oldu.
Nasıl?
Muhteşem. <laughs>
<laughs> Evet, suyumuz kaynadı.
Evet, suyumuz da bu arada kaynadı. Tam yetiştin.
Tamam.
Suyumuzu bir parça ekliyoruz.
Evet.
Şöyle borcamı bunun üzerine alıyorum. Tencere bana diyor ki suya daha fazla ihtiyacım var. Ben de ne yapıyorum? Onu kırmıyorum. Şöyle aldım. Görüyorsunuz borcama kesinlikle su değmiyor arkadaşlar.
Oh, beyaz çikolata severiz.
Harbiden dediğin gibi şu kenarlardan buhar geldiği için eli biraz zorlayabiliyor.
Değil mi?
<laughs> Güzel ama bak yavaş yavaş kıvamı gelmeye başladı. Buna bir dokunuş daha yapacağız birazdan arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Bir ufak bir sıvı yağ eklemesi yapacağız. Biraz daha böyle akışkanlığını böyle daha böyle aksın gitsin. Bu kendi sıcaklığıyla artık olur. Ne yapıyoruz? Kenara alıyoruz. Neden dolayı yapıyoruz bunu? Yanmasın diye arkadaşlar yine.
Ufak bir hocam beyaz çikolata çorbası içeceğim.
Tadım testi, dili yakmadan.
Fondü gibi çok iyi.
Yumurtamızı da dolaba atmıştık. O da ne yapıyor şu an?
Getireyim mi?
Soğumaya başladı. Şimdi Orkun şöyle bir şey var. Benim gördüğüm kadarıyla biraz da böyle kendini aşağı çekti ya sıcaklığını. Biraz hafiften katılaştı. Bizi böyle mağdur etsin istemiyorum. Bir yemek kaşığı kadar bence koyalım buna.
Kıvamı ne olmalı hocam bunun?
Biraz daha akışkan olmalı.
Kulak memesi mi diyoruz?
Kulak memesinin de altına ineceğiz.
Kulak memesinin altına inemeyiz.
O hamurda kulak memesi.
Ben bilmem. Benim bildiğim kıvam kulak memesidir. Karıştırıyor muyuz bunu yağıyla?
<laughs> Karıştıralım.
Ayçiçek yağı ekledik yine. Zeytinyağı kullanabilir miyiz?
Kullanabilirsin ama biraz daha böyle acı bir tat bırakır. Ama mesela
Bir şeyin de faydalısını kullandırmaya. Tamam, her şeyin en zararlısını kızartma yapalım abi.
bak ne güzel oldu ama gördün mü?
Evet.
Bunu aslında bana bırakman lazım ama bir tane iki tanesini belki sen yaparsın ama yok, alakası yok.
Tamam. Tamam olur. Ne, bana yeteneksiz mi demek istiyorsun? İzleyicilerimiz bunu yapamayacaklar mı demek istiyorsun sen?
Onlar yaparlar. Demiyorum.
Onlar yapar, ben yapamam mı demek istiyorsun? <laughs>
<laughs> Yarısına kadar batırıyorsun bunu. Şöyle tutuyorsun, kaldırıyorsun. Şöyle kenara doğru alıyorsun. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Bir tane böyle şat bardağımızı alıyoruz. Şuraya aktarıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Aa vallahi oldu. Bak kurudu bile.
Kurudu.
Dokunabilir miyim?
Yani bence dokunma diyecektim ama. <laughs>
Biz en son yumurtaları içinden çıkaracağız değil mi? Yumurtayla birlikte yemeyeceğiz bu <laughs> şeyleri.
Yok, çıkaracağız. Nedir durum?
Fena değil be.
Güzel. Şurada biraz şey oldu ama onu birleştirirken sıkıntı yaşar mıyız diye düşündüm.
Abi ne sıkıntı yaşayacağız ya. Allah çikolatasının üstüne çikolata koyuyoruz.
Bak şurası var ya, onu da sen yersin artık.
Abi Eser abi sen bir şeye git, bir şu bizim pencereden bir Rumeli Hisarı manzarasına bak biraz abi sen. Ben hallediyorum bunu. Sen beni geriyorsun abi.
Bir parça geçtik. O biraz kötü oldu ama
Ne yapacağız abi şimdi? Ne yaptın ya?
atalım bunu bence.
Kalite kontrol ekibi Kinder'in bu kadar dikkat etmiyor bence yani.
<laughs> Sen denemek ister misin bir tane?
Abi küfür etmeyeceksen, sonra dayak yemeyeceksen deneyeyim yani.
Yok estağfurullah. Yok sıkıntı yok. Yok yok. Bunlar senin sürpriz yumurtaların sonuçta. İsmini de sen bulursun.
Abi bizim ismimiz hazır, markalamamız, her şeyimiz hazır.
Hazır mı? Oo, süper. Tamam. Tam seviyesine kadar arka taraflarına bakıp pürüzsüz bir kıvamı oldu. Çok güzel.
Evet, bütün yumurtalarımızı çikolatalarına bandırdık. Şimdi bir 15-20 dakika buzlukta bekleyecek. Ondan sonra bakalım bunları tadacağız, birleştireceğiz. Evet hocam, 20 dakikamız geçti.
Evet. Şimdi burada çok hızlı olmakta fayda var arkadaşlar.
Tamam abi.
Şimdi şunları ne yapıyoruz? Açıyoruz. Buralara böyle çok fazla dokunmadan şu kenardan kenardan bir çektirmeye başlıyoruz. Yavaş yavaş gelmeye başladı. Görüyor musunuz? Şu içine baksana Orkun.
Aa, bildiğin Kinder.
Şimdi olay budur. Şöyle tutuyorum. Bunları bir parça eritiyorum. Görüyor musun? Ve bunu erittikten sonra yapacağın işlem inanılmaz basit. Şöyle kaldırıyorsun. Araya yüzük koyuyorsun ya da bunun gibi bir şey ve bunu böyle kapatıyorsun. Olay işte bu kadar basit arkadaşlar. Yani bu şekilde oldu. Bizim yumurta.
Abi çok güzel. At hemen dolaba onu da öyle.
Hızlıca aynen formunu kaybetmesin.
Bir 5 dakika mı?
Aynen 5 dakika yeterli.
Kinder sürprizimiz son işlemleri de tamamlandı. Bir 5 dakika daha 10 dakika daha beklettik.
Evet.
Hadi getir. <laughs> Hadi. Orkun sürpriz. <laughs> Bence güzel ya.
İçinde de hediyesi var. Bakalım ne çıkacak.
Vallahi öyle değil. Bakalım.
<laughs>
Şimdi şöyle biz alüminyum folyo ile sardık. Üstüne de bir tane sticker yapıştırdık. Ah, bayağı kütürdedi de. Al abi sen bunu.
Tamam.
Yiyorum.
Tamam, tadım yapıyoruz.
Birebir aynısı.
Güzel değil mi?
Hocam bu çok iyi. Bu çok başarılı olmuş. Aa, ya bu, eline sağlık ha. Oyuncağında yapan mı? Aa, Transformers çıktı. Sticker da var.
Bu önde olacak tekerler.
Bayıldım. Şimdi bak karşıya çeviriyorsun. Hop oraya doğru gidiyor. Bir şey diyeceğim. Hayatımda gördüğüm en güzel yumurta oyuncağı ya. Evet, sırada jelibonumuz var.
Evet.
Abi ne yapıyoruz ilk başta?
Şimdi şöyle yapalım. Önce bir tane şöyle bir tencereniz olması gerekiyor. Ufak bir tencere olması yeterli olur. Şimdi biz yapmadan önce ne yapalım? Kalıpları hazır edelim istersen.
Tamam. Yağlayacağız kalıpları.
Tamam, tencereyi ocağa ekledik. Açayım ben. Ne yapacağız? Bir çay bardağı kola ekliyoruz. Kolayla çok lezzetli oluyor. Benim çok hoşuma gidiyor.
Nasıl olacak bu? Hani bunu jelibon yapan ne ya?
Jelibon yapan işte bu. Toz jelatin aslında.
Toz jelatin.
Aynen öyle. Ya da agar agar tozu. Ben ikisini de getirdim bilerek hani.
Agar agar çok bulunamadığı için jelatin tozuyla da yapabiliriz ama bulursak bununla yapmak daha mı iyi?
Aynen öyle.
Bu daha mı sağlıklı bir şey hocam?
Bu kırmızı deniz yosunları. Bitkisel. O hayvansal.
Tamam.
Şeker atacağız içerisine.
Ne kadar atıyoruz şeker?
1,5 yemek kaşığı
Çüş. Abi bu kolada şeker var zaten.
var ama işte dışarıdan aldığında emin ol çok daha fazla şeker var.
E çüş. Bir. Jelatin tozumuz.
Bir dolu dolu bir yemek kaşığı kadar.
İyi mi?
Güzel.
Tam ya yemek programına döndük. Ne o? Derya Baykal. Zahide Yetiş.
Kola özellikle çok lezzetli oluyor. Kokusu da çok güzel oluyor. Sen kenarlardan kaynadığını göreceksin birazdan. Onu gördüğün an bir ufak müdahalelerde bulunalım.
Kaynamasına izin vermiyoruz. Amacımız o şu anda.
Yavaş yavaş da görüyorsun hafiften böyle bir katılaşma belirtisi.
Böyle bir karamelize gibi. Şimdi ama bunu taşırmamak nasıl mümkün?
Hoppa. Evet. Yarım kaşık koymak gerekiyor.
Söylemedin. Her şeyi söylersin yani.
Ben dedim herhalde orada işte bıraktım bu sefer.
Bunu söylemedim. Ne yapacağız?
Bırakınca demek ki böyle oluyormuş.
Ne yapacağız? Değil mi abi böyle?
Biraz daha ona çeyrek kontrollü bir şekilde. Oo, tamamdır ya.
Evet efendim, jelibonlarımız hazır.
Hop.
Zıpladı.
İşte bu.
Ana bayağı kıvamı olmuş ya.
Şeffaflığı aynen. Şeffaflığı çok güzel. Sertliğini zaten görüyorsunuz.
Ana. Hadi deniyorum. Biraz yağ fazla kalmış galiba.
Aynen.
<laughs> Yani harika diyemeyeceğim şimdi, birbirimizi kandırmayalım.
Yok yani ben şöyle söyleyeyim. Ya birebir orijinalini yapmak mümkün değil. Çünkü içine bir ton işte kıvam arttırıcılar falan giriyor. Ama tatmin eder mi? Çocuğun var. Evde yaparsın.
Evet, eyvallah.
Verirsin.
Evet.
Aynen tatmin eder.
<laughs> Bunları da hocam sonrasında böyle gavanoza koyup. Nasıl? Bu da A101 ve BİM'de satışta. Siz de gidip alabilirsiniz. Evet hocam, sıra geldi. Sarı kola ve kola yapacağız.
Aynen.
Burada farklı olarak bir tane gaz basma aletimiz var.
Asit basma makinesi evet.
Karbondioksit basıyor bu bunun içine.
Aha, evet.
Başlayalım abi. Bu Washington portakal mı?
Bu aynen. Şimdi burada yapılması gereken ufak bir dokunuş olacak. Ne? Mesela şöyle bir tane limonumuz, bir tane portakalımız, bir de rendemiz var. Rende ile bu ikisini içerisinin kabuklarını doğru şey yapacağız.
Kabuk.
Aynen.
Tamam.
Şöyle bir şey yapacağız. O beyaz kısmına gelmeden rendelemek. Yoksa o beyaz kısmına gelirsek acımtırak bir tat verecektir bize.
Tamam.
Bir yanda limon, bir yanda portakal, kabuklar falan hepsi iç içe girince böyle mis gibi koktu ya. Ziyan etmeyelim. Şöyle. Bunun içerisine ne girecek? Bir parça şeker girecek.
Bu nasıl kola olacak ya? Bir çay bardağı şeker.
Bir çay bardağı şeker yeterli olur bizim için. Gelişi güzel. Üzerine aktarıyoruz bu şekilde. Karbonat devreye girecek.
Değil mi hocam?
Aynen güzel. Asidi bastıracak. Soda içerken, kola içerken bir rahatlama hissiyatı doğuyor ya.
Peki.
Bu onu destekleyecektir.
Tuz var burada.
Tuz var. Şekeri patlatmak için bir çimdik tuz ekliyoruz. 2 çay bardağı su ekliyoruz.
Tamam.
Bu birinci çay bardağımız. Bu da ikinci çay bardağımız. Bunun soğuk olması sizin avantajınıza. Soğuk kullanmakta fayda var. Akabinde bunları böyle çiğ köfte yoğurur gibi yoğuruyoruz. Şeker tamamen erimesi gerekiyor. İyice aroması çıksın. Şekerimiz zaten yavaş yavaş erimeye başladı. Son pütürcükleri kaldı.
Hepsini boşalttık şöyle. Başta bir ön süzme işleminden geçirdik bunu. Şimdi elinizde şöyle mis kokulu bir bez olacak.
Tamam.
Bezden kastım şöyle bir çuvalınız varsa daha rahat edersiniz hatta.
Tamam.
Bez de kullanabilirsiniz. Ve bunu ne yapacağız? Bunun içerisinden geçirip yine başka bir yere aktaracağız. Nedeni ne? İçinde o tortular varsa hepsini almak.
Dur şöyle yapalım. Ha, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş akacaktır. İçinde hiçbir tortu kalmayacak bu sayede.
Şimdi bu bizim gaz basma aletimiz. Bunun arkasında bir tane karbondioksit tüpü var. Şimdi şunu şöyle geçiriyoruz sanıyorum. Ben de hayatımda ilk defa kullanacağım bunu. 1, 2.
Tamam. Hop. Aman.
Patlamadık değil mi?
Basılı tut yine böyle. Tamam. Çok fazla şey yapma. Tamam. Çıkarabiliriz. <laughs> Bence artık asitlenmiştir ya.
İyi mi?
İşte. Olay budur.
Evet. Şimdi biz bunu sarı kola olarak hazırladık. İçine gıda boyası koyup normal kola da yapacağız. İki tane şişemiz olacak. Bir tanesinde sarı kola, bir tanesinde normal kola yapacağız.
Kenardan kenardan aksın.
Tamam.
Tamamdır herhalde. Köpüklenmeyi görüyorsunuz. Mis gibi oldu.
Evet. Aa, Orka kola. <laughs> Nasıl hocam? Yeni marka. Kapak basıyoruz.
Şimdi aynen kapak basacağız.
Kırmızı basıyorum hocam.
Kırmızı. Sert bir şekilde bunu yani şöyle yok fark etmez.
Bir kere de tak diye mi yapıyorsun? Tamam.
Yavaş yavaş da yapabilirsin.
Tamam. Basıyorum.
Tamam, öyle olması lazım. Aynen. Havaya kaldırması lazım bunu. Sonra bunu kendine doğru çek. Tamamdır.
Aa.
Olay bu kadar basit.
Ana bayağı oldu. Ana marketlerde yeni ürünümüz. Artık raflarda, BİM ve A101'de satışta.
Soğuk içiniz. <laughs>
Bayağı başarılı. Bir açalım içelim. Ulan niye kapattık içeceği? <laughs>
Bundan 10 tane yaptığını düşün. 9 tanesini at, çıkar çıkar soğuk. Sondan sonra iç.
Aa vallahi doğru. Açacak verseniz, bir çakmak bir şey versenize. Heh, içiyorum.
Afiyet olsun. <laughs>
Bayağı güzel bence. Karbonat biraz fazla olmuş. Vallahi güzel ya.
Biz bu işi başardık bence.
Vay be. Bir de siyahını yapalım.
<laughs> Tamam.
Burada bizim gıda boyamız var.
Gıda bu, siyah gıda boyası. Dediğim gibi bunun orijinali benim sayfa kanalımda var. Onu da söyleyelim arkadaşlar.
Hı hı. Biz şu an çakma yaptık yani birazcık.
Çakmasını yaptık. Orijinal kola tarifini dediğim gibi kanalıma girip tık şey yapabilir, izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tamam.
Bu bir.
Biraz daha koyalım abi ben.
Biraz daha koyalım.
Tamam. Şimdi ben bunu...
Şimdi bunu karıştıralım.
Bir tık mavimtrak mı oldu?
Aynen öyle.
Ha, bayağı yeşilimsi mavimsi. Ama bu karıştırdığımız için sanki daha güzel olabilir.
Dur, tamam.
Ay, şimdi oldu. Tada! Bu da böyle yeşilimsi, siyahımsı. Çok da emin olamadık ama kolamızı yaptık hocam.
Aynen öyle.
Sarı kola, kola kola. Sıra geldi cipse. Baharatlı cips yapacağız ve gerçekten bakkalda çakkalda satılan cipsin aynısını yapacağız.
Birebir aynısı olacak.
Şimdi biz patateslerimizi önceden soyduk. Güzelce biraz suda beklettik nişastasını atsın diye.
Aynen.
Alıyorum bunu.
Geniş tarafından kesersen sana tavsiyem daha yok, tam tersi.
Şöyle mi? Şöyle.
Aynen, daha büyük olsun. Sonlara doğru ele dikkat etmek lazım bu aparatta çünkü
Kesmiyor hocam, bu ne? Çok ince değil mi bu?
işte bizim istediğimiz incelik de tam da bu zaten.
Bu mu?
Tabii böyle çalışacağız.
Bunu nasıl kızartacağız? Aa, çok inceymiş ya, ben kesmiyor bile sandım.
Evet.
Bir tanesini ben yapabilir miyim? Nedenini söyleyeceğim. Şu yarım ya, kızardığı zaman çok iyi sonuç almayabiliriz. Onun püf noktasını söyleyeceğim.
Baştan söyleseydin ya o zaman ya. <laughs> Diyor bak seninkiyle benimkinin farkı yine şovunu yapıyor.
Arkayı biraz bastırınca daha böyle şey çıkıyor. Hani böyle çıkıyor. Seninkiler böyle yarım kaldı ya. Şekil olarak biraz daha hani biraz daha güzel olmuş olur bu sayede.
Tamam.
Yoksa sıkıntı yok yani. İkisi de sonuçta patates. Şimdilik bu kadar yeterli bizim için.
Tamam.
Bunlar o zaman hemen hızlıca şöyle bir tane süzgecimiz var. Bunun içerisine bir alalım şöyle hızlıca. Evet, şöyle fazla nişastasını, patateslerin yani banyosunu yaptırıyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeterli.
Tamam.
İşimizi görür. Şimdi bunun içerisine sirke girecek.
Ne kadar sirke koymalıyım?
Sirke ortalama 2 yemek kaşığı kadar yeterli olur.
1, 2.
Ha, yeterlidir herhalde. Bir parça tuz ekleyeceğiz şimdi içerisine. Ondan da böyle bir çay kaşığı kadar eklesen yeterli. Tamam. Şöyle bir iki ters düz et. Sonra kendi haline bırak onları. Tuzu bir parça erisin böyle dibine masaj yapar gibi.
Hiç dibine masaj yapan oldu mu aranızda? Ben hiç...
Hani böyle...
He, tam o senin şeyde de yaptın.
Heh, aynen şekeri eritirken.
Portakalda da yaptın şimdi şöyle. Heh.
Maksat burada hani tuzu erisin ki işe yarasın.
Bir 5 dakika beklettik.
Aynen.
Şimdi abi süzgecimizi alıyoruz. Güzelce bunu yıkıyoruz.
Tamam, iyice sudan geçirdik bunu. Kapatıp göbeğine attırıyoruz. Çok iyi.
Şimdi bunu zaten kurutacağız. Şimdi bunu döküyorum buraya.
Aynen. Yaymak lazım tabii. Şöyle mis kokulu bir bezin üzerine ekleyip her tarafa açmak gerekiyor bunları.
Ha, her bir tanesini tek tek mi ayıracağız?
Tabii yani bu patatesler biraz fazla, böyle belki iki parti yaparız.
Ha, seninkilerle benimkiler karışmasın birbirine ki hani senin yaptığın güzelse belli olsun diyorsun değil mi? Abi anladık biz senin niyetini. Vallahi anladık. Sen beni benim kanalımda rezil etmeye çalışıyorsun. Vallahi biz anladık olayı.
Estağfurullah, olur mu ya?
Kapatıyorum abi üstünü.
Örtelim, üşümesinler. Şimdi ufaktan bir tane deneme yapalım istiyorsan.
Atalım abi bir tane.
Atalım.
Güzel.
Güzel. Artık o zaman aktarabiliriz diğerlerine de.
Güzel. Tamam. Nasıl yapıyoruz abi şimdi?
Hızlı hızlı abi, çok doldurmayacağız.
Bayağı elle atıyoruz.
Çok doldurmayacağız. Bence bu kadar yeterli.
Tamam.
Biraz altını kısalım. Çok kızmış sanki biraz. Şimdi bunları tekrar atacağım. Şu kenara kızaranlar var ya arkadaşlar, şunlar.
Evet.
Şunları bir çıkaralım, bir dinlendirelim. Biraz daha az kızmış olsa ortası da güzel pişecekti. Şunları da yayıyoruz. Üst üste gelmesinler bu arada.
Tamam.
Onu da söyleyelim.
Atıyoruz.
Biraz oynuyorum ki sıcaklığı da düşsün. Şu demir içerisine girdiği zaman sıcaklığı düşecektir.
Tamam.
Ve ara ara bunları böyle ters düz ediyoruz. Şimdi kenara alacağım bunları. Şu an daha bu birinci pişirme aşaması. İkinci pişirme aşaması da var.
Öyle değil mi?
Tabii. Şu an yumuşaklar. Kıtırlaştıracağız biz birazdan bunları. Burada hızlı bir şekilde yine içerisine alalım. Özellikle önden az pişmişleri ekliyoruz.
Bayağı stratejik taktiklerle ilerliyor yalnız burada.
Sonlara doğru fazla pişmişleri ekleyeceğim. Bir tık tabii şu kenarları dediğim gibi ilk partide biraz fazla üzerine gitmişiz.
Olsun abi, sıkıntı yok. Ben sana objektif yorum yapacağım, güzel oldu mu olmadı mı. Olmadıysa olmadı derim yalnız.
Tabii tabii, hiçbir sıkıntı yok.
Dövecek sonra beni. <laughs>
Bu kadar yeterli bence bu.
Tamam.
Bir kenara alalım. Bu tam istediğimiz gibi olmadı bu parti ama sıkıntı yok. Yine çıtırlaştırdık.
Tamam.
Baharatı yiyince sonuç güzel olacaktır. Patateslerin soğuması gerekiyor başta. Direkt kullanmıyoruz.
Tamam abi.
Onun için ne yaptık? Her tarafa açtık. Üst üste de gelmemesi gerekiyor.
Hem yağını da saldı birazcık. Çok yağlı olmasın.
Aynen öyle. Fazla yağ da gitti.
Evet.
Şimdi bunları artık bu şekilde bir tane tabağın içerisine alıyoruz.
Şimdi baharatlarımız var. Neyimiz var bu? Bu sarımsak tozu.
Soğan tozu, toz biber, karabiber, tuz.
Bu toz biber, karabiber, tuz.
Soğan tozu ve sarımsak tozundan bir çay kaşığı. Hatta yarım çay kaşığı bile yeter ona, aynen yeterli. Aynı oranda soğan tozundan ekliyoruz. Tamam, yeter hatta. Bundan biraz fazla.
Bundan biraz bol ekleyeceğim hocam.
Tabii tabii ondan.
Acılı olsun istiyoruz çünkü.
Tabii zaten rengini vermesi lazım. Bir çimdik karabiber alıyoruz ve şöyle isteğe bağlı şöyle tuzumuzu da atıyoruz.
Tamam. Ne oluyor? Bir şeyler uçuyor.
Uçuşuyor aynen. Bir iki göbek de ben attırabilir miyim? Bence tamamdır ya.
Şuna koyacağız zaten. Şundan yiyeceğiz.
Ha doğru. Senin özel hazırlamış olduğun.
<laughs> Ne bu? Senior Orkun'un gereksiz acı cipsleri de A101 ve BİM'lerde satışta. Siz de gidip hemen alabilirsiniz. Unutmayın neydi? Sınırlı üretim. Değil mi hocam? Az yaptık.
İstiyorsan sen önden tat.
Ben mi tadayım?
Aynen.
Hadi bakalım. Bakalım.
Şöyle.
Çok iyi. Bayağı iyi. Gerçekten bakkal cipsi gibi. Çok güzel abi. Ben çok beğendim. Yani şu ana kadar yaptıklarımız arasında en güzel bu oldu bence.
Kapanışı güzel yaptık.
Vallahi hocam. Elimize sağlık.
Teşekkür ederiz. Senin de eline koluna sağlık.
Eser ta Diyarbakır'dan geldi bizim için. Abi çok teşekkür ediyoruz geldiğin için. Çok keyifli bir video oldu.
Vallahi ben çok
Eser'in kanalında bu böyle yüzlerce içerik var. Yani gidip şuradan abone olabilirsiniz. Hataysandikici kanalına. Çok tatlı videoları var. Çok güzel tarifleri de var.
çok teşekkür ederim.
Siz de evde deneyebilirsiniz. Abi tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Bizi kırmadın, geldin Diyarbakır'dan. Yine bekliyoruz.
Çok teşekkürler inşallah.
Efendim videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.